Burada. Güzel olur.
He.
Geniş ya.
Ama ne
Onu tak yerine, tak onu hadi.
Evin halılarını da aslında yıkarım burada da getirip götürmesi şey işte
Buradan mı taktım?
Tak tak oraya tak.
arabaya sığma, sığsa. Burada yoruluyorum. Temiz yıkarım artık temiz gitmez. Getirip götürmesi şey. Arabaya.
Allah'ım bir halı yıkasın.
Öyle mi diyor?
Yani nasıl yoruluyor?
Ay kendi yıkadığını da yeter olmuyor. Ter, tertemiz oluyor.
Yok yer ama ölüyorum gibi insan.
İşte kendim yıkıyorum da.
Mahvoluyor. He.
Yer olmayınca öyle zor oluyor.
Valla çok ben halı yıkadım mı çok yoruluyorum.
Ya öyle oluyor da.
Valla. Çok yoruluyorum halı yıkadım.
Araba bitiyor. İşte arabam.
Geç buraları yıkanır temiz olur da.
Onu bıraktım.
Ne yapıyorum biliyor musun? Tek tek yıkamıyorum ki.
Hadi bunu koy da sür hadi.
Araba gitti.
Bunu arabana koy da sür hadi.
Emine. Bir kolay yıkıyorum ki onu da püf noktasını öğrendim. Şimdi üst üste üst üste hepsini sarıyor.
He.
Hı. Güzel ilaç su yapıyorum. Onun suyu onunla, onun suyu şey birbirine şey hem ıslanıyor hem de şey yapıyor.
Ay ay. <laughs> Ha.
Aç, aç.
Böyle bu sert fırçayla sürüyor ayakta duramadan duruyorum duruyorum kaldırıyorum. Sular akıyor.